Uçuyordum sanki. Elimi ayağımı hissetmiyordum. Çok güzeldi her şey.
Yani çok hissederek yaşadım gittiğim yerlere o çocukluğumu.
Kal, nereye gidiyorsun gibi bir dağılmalar falan oluyor ara sıra. Tam çocukluğuma indiğim zaman
Ben embriyo halimi gördüm.
Bebeklik halime gidebildim.
Girin falan diyorsunuz. Yani orada görülen resim ya da tanıştığınız bebek
Da iyi oldu tabii. Bütün o yüklerimi o çuvallara koydum, attım.
Zaten de çıktım. <laughs> Öyle hayal ede ede. Zaten şu an kendimi Amerika'da buldum.
En son anne karnındaydım. Cenin pozisyonuna geçmek istedim. Hatta fiziksel olarak da cenin pozisyonuna geçmek istedim o.
Ben buna benzer uygulamalar daha önce yapmıştım. Böyle bir 20 dakika sonra of çok uykum geldi ya bırakacağım falan demiştim. İlk kez bir yüzleşme yaşadım.
Bebekliğime gittim. Böyle 3-4 aylıktım. İnanılmaz rahatladım ama.
Çocukluğum muydu, annem miydi onu tam çözemiyorum. Çünkü
Ben hayal ettim. Çocukluğuma indim. Hep utanırdım dostlar, sinif yoldaşlarımdan. O halimi gözümün önüne getirdim.
Beni rahatsız eden düşüncelerim, sıkıntılarım, onları doldurdum. Yani çok keyifli bir şekilde attım onu.
Sırtını dönüktü. 4-5 yaşındaydı. Melek gibiydi. Böyle melek kanatları vardı.
Lütfen rüyalarıma da gel olur mu dedim. Beni yalnız bırakmasını istemedim ve onu rüyalarıma da davet ettim.
Zaten kiloyu niyet etmiştim aslında ben bu seans öncesinde. Onunla ilgili çalışmamı yaptım. Arkamda beni destekleyen ciddi bir kalabalık.
Bütün arkadaşlarımla sanki frekansım aynı gibi. Hepsine ayrı bir, her anlatı ağlayanla beraber ağladım kendim için ve onlar için. İyi ki bu gruptayım.
Konuşamıyorum. O kadar etkilendim ki çok güzeldi.
Karlı bir tepenin üzerine çıkıp ne var ne yoksa hepsini salladım aşağı.
Yani ben böyle mutluyum. Ben birçok şeyi başardım. Bu saatten sonra da gülümsüyorum ama hayata yani. Hiçbir endişem, hiçbir korkum yok. Orada çok şaşırdım. Yani ben aslında tam tersiyim.
Bir de etrafımda mavi bir aura alanı vardı. Sürekli mavi bir ışık döndü.